Merhaba, ben Ezgi. Bu videoyu daha önce çekmiştim ama telif hakları yüzünden kaldırıldığı için şimdi tekrar seslendirip tekrar koymam gerekti. Kısaca transfer kağıdı nasıl kullanılır onu göstereceğim. Öncelikle printer'dan görselimizi çıkarıyoruz. Ben bu görseli iPad'de tasarladığım için printer'dan direkt çıkardım. Ama siz elle çiziyorsanız o elle çizdiğiniz kağıdın fotokopisini ya da orijinalini kullanabilirsiniz. Yapacağım şey bunu kağıdın üzerine koyup üzerinden geçmek. Ama bunu iki farklı şekilde yapabilirsiniz. Bu kağıdın içinde şöyle bir kağıt var. O mor kısım beyaza geçmesin diye böyle bir yağlı kağıt koyuyorlar içine. O kağıdı çıkarıp atıyoruz. Çünkü buna ihtiyacımız olmayacak. Gördüğünüz gibi arka tarafı mürekkepli bu kağıdın ve dokununca elinize falan geçiyor. Bayağı yoğun bir mürekkebi var. Cilde zarar vermeyen, kana karıştığında bir sorun çıkarmayacak bir mürekkeple yapılmış. Şimdi makasımla seçtiğim tasarımın etrafından kesiyorum ki daha kolay çizeyim. Kullanmanız gereken şey bayağı ucu toplu tükenmez kalemler olur ya, bildiğiniz düz tükenmez kalem. En iyi bununla yapılıyor. Çünkü biraz bastırmanız gerekecek. Ucu kırılan uçlu bir kalemle ya da çok ince bir kalemle yapmanızı tavsiye etmem. Bunu iki farklı şekilde yapıyoruz. Birincisi kağıdın üzerine koyup direkt bu beyaz kağıdın üzerinden çizmek. O zaman alttaki beyaz kağıdın arkasına geçiyor ve bu yöntemle yaptığınızda görselinizi hiç kıpırdatmamanız lazım süreç boyunca. Ama benim asıl tavsiye ettiğim yöntem o kestiğiniz A dört kağıdı mürekkebinin üzerine direkt koyarak, mürekkepli kısmının üzerine direkt koyarak üzerinden çizdiğinizde kağıdı kıpırdatsanız bile, bu görselin olduğu küçük kağıdı kıpırdatsanız bile sorun olmuyor. Yani istediğiniz gibi hareket ederek çizimi tamamlayabiliyorsunuz. Bunu yaparken çizgilerin düzgün olmasına dikkat edin. Çünkü sonuçta sizin rehberiniz olacak bu görsel ve bütün dövmeyi bunun üzerinden geçerek yapacaksınız. Bir de iyi bastırdığınıza da emin olun. Çünkü kağıdın arkasına mürekkep tam geçmezse cildi de tam geçmeyecektir. Vücudumda farklı yerlere bakıyorum nereye uygun olur diye. Beğendiğim bir yer olduğunda da oraya yapıştıracağım. Şimdi burayı seçtim ama ben bu dövmeyi zaten yapmayacağım aslında.
Önce bölgeyi dezenfekte ediyorum. Sonra tıraşlıyorum. Çünkü kıl olmaması gerekiyor. Sonrasında da istediğiniz, seçeceğiniz bir transfer sıvısı ya da detolle ya da bilmiyorum artık ne kullanıyorsunuz, onunla yapıştırmanız gerekiyor. Bu süreçte bu arada eldiven takın. Ben bugün dövme yapmayacağım için unutmuşum eldiven takmayı videoda. Ama siz eldiven takın. Bütün süreçlerde eldiven takmanız gerekiyor. En baştan daha dezenfektanı almadan önce eldivenlerinizi takmanız gerekiyor. Evet, burada stencil'i almış oldum, transferi ve böyle görünüyor. Transfer de böyle bir şey. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.